Hoş geldin hocam.
Faul, net faul, net faul. Merhaba.
Net faul.
Sıcağı sıcağına
Net faul.
Merhaba hocam.
değerlendiriyoruz. Bakalım ne yaptı?
Evet, tabii ki.
Golü iptal etti
İptal,
Gol yok.
hakem.
faul,
Faul faul.
Evet.
İptal.
Faul.
Erkan Özdamar iptal etti.
Doğru, doğru karar.
Aa, Mehmet Özdilek kızdı.
Ya Şifo Mehmet neye itiraz ediyorsun kardeşim ya? Neye itiraz ediyorsun ya? Allah Allah. Pozisyonu izleyeceksin maçtan sonra pişman olacaksın yaptın.
Ya dostlar alışverişte görsün itirazı Emre. Dostlar alışverişte görsün itirazı.
Hiç olur mu?
Oradan nasıl görüyor pozisyonu?
Ama hocam yalnız bir şey söyleyeyim. Hocam Marlon'un ilk dakikalardaki pozisyonu penaltı bence bak. O pozisyona iyi bak. Eliyle kornere attı topu. Devam dediler ya. Var var her şey devam dedi. Nasıl olacak bu işler?
Ama bence doğal konumda.
Oraya itiraz varsa tamam.
Bir saniye, bak bir saniye Emre abi.
Emre. Emre, kol doğal konumda efendim.
Hocam şöyle buyurun. Buyurun buyurun o pozisyon.
Yani orada kol doğal konumda.
Yani şimdi
Yani adam göğsüyle vurmak isterken doğal konumda olan koluna geliyor. Yani anlatabiliyor muyum? Tabii uzak mesafeden geliyor.
Ama
Belki o yanıltıyor olabilir ama ya kol doğal konum.
hocam çok uzak mesafeden geliyor. Arkada da Obertan var hocam. Topa vuracak herif. O pozisyonu engelliyorsun. Hoca da gitti.
Doğal konumda Emre.
yok, geldi şimdi hocam.
Yok yok.
Tamam.
Doğal konumda o.
Doğal konumda mı
Geldi hocam.
Orada doğru mu hocam?
hocam?
Yani karar orada da doğru.
Tamam da hocam.
Karar doğru. Karar doğru Emre.
Hocam
Göğsümle topu kontrol etmek isterken
ama niçin bir daha o pozisyonu göstermiyorlar hocam? Niçin göstermiyorlar yani?
ya göstermezler.
Yayıncı kuruluş değil mi ya
Ya kaç kere
Çünkü dün bak
hiç?
gösterdi abi? Kaç kere gösterecek ya?
söyledim ya bak. Ya Emre
Yok ya,
Hangisini ya?
bak Emre izledim.
göstermedi Aydın ya.
Marlon'un pozisyonu hiç göstermedi abi ya.
Göstermedi Emre.
Abi bir önden gördüm ben, bir de arkadan gördüm.
Siz bile bak göremediniz pozisyonu ya.
Yok yok abi, göstermedi ya.
Emre ben o pozisyonu 3-4 defa ileri al ileri ver geri yaptım baktım. O pozisyonda penaltı vermemesini doğru buluyorum. Çünkü kolu doğal konumda.
Öyle mi hocam?
Aynen öyle yayıncı kuruluş dün Perotti'nin pozisyonuyla ilgili o doğru açıyı da maç içinde yayınlama vermedi. Ya o pozisyona bakıyorum bir de öbürlerine bakıyorum. Tamamen bambaşka. Neden vermiyor bunu maç içinde ben anlamıyorum yani. Hakikaten çok enteresan şeyler.
Ne olabilir hocam yani
Vallahi yani birileri manipülasyon mu yapmaya çalışıyor?
Ya hocam şöyle, daha önce de bunu konuştuk.
Hayırdır ya tartışılsın konuşulsun falan diye mi düşünüyorlar bilmiyorum.
Teknik bazı detaylardır. Açıyı o an görememiştir. Çünkü yoksa niye vermesin yani? Bir pozisyon oluyor, veriyor.
Ama Aydın maçın içinde 10 dakika sonra ver.
Sonrasında zaten aynı görüntü oradan çıktı yine. Doğru.
10 dakika sonra ver ama değil mi Aydın?
Geçen bir
10 dakika sonra ver.
o kadar geçmesin.
Devrede ver. Devrede ver.
maçta da aynı şey oldu biliyorsunuz. Aynı mesele üzerinden konuştuk.
Tabii doğru.
Ama şeydeki Marlon'un bu koluyla müdahalesi pozisyonunda ben iki açıdan gördüm.
Doğru.
Bir önden gördüm. <clears throat> Hatta yandan böyle.
Evet.
Bir de arkadan gördüm. Yani tekrarlarında gördüm.
Evet. Sen ne diyorsun Aydın?
Şimdi hocam bu ben şöyle dedim ki adam burasıyla vuruyor, penaltıdır diye düşünüyorum ama siz de diyorsunuz ki doğal konumda, yani uzaklaştırmaya çalışıyor topu.
Kol şöyle doğal konumda bak şöyle ayağa kalkayım. Yani şöyle doğal konumda böyle geliyor.
Buyurun.
Böyle böyle geliyor işte. Kol böyle.
Ama hocam bak şimdi.
Yani elin kolun topa gidişi var mı?
Güzel hocam. Bak.
Emre, ben onu göremedim.
Elin topa gidişi yok. Fakat orada kolla kornere atma pozisyonu var.
Evet, uzaktan geliyor diyor.
Uzaktan gelen bir top. Çok yakın değil. Yani mesafe yakın olsa ben katılacağım hocam. Doğru yani. Kesinlikle doğru.
Yani Emre abi diyor ki şurasıyla şurasıyla vuramadı diyor.
Ya da hocam göğsünden falan gelse, kolu açık bile olsa göğsünden gelse eyvallah.
Koluyla vurmak zorunda kaldı diyor.
Bence kesinlikle penaltı değil diyeceğim ben. Ama benim biraz kafama takıldı hocam. Yani kafamı bulandırdı yani o pozisyon.
Emre, ben bir kez daha şimdi devrede bir kez daha bakacağım ben ona.
Net konuşayım. Lütfen hocam bir izleyebilirsen devrede.
Ona göre ikinci yarıda yorumlayacağım tabii ki.
Lütfen hocam bir detaylı bir...
Tamamdır.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Onun dışında hakem şu an Emre bu arada saatler olsun. Çok güzel olmuş, yakışmış.
Sağ ol hocam. Yok hocam çok kötü oldu ya. Bildiğin gibi değil.
Yok hocam ya biz hemen
Hocam.
<laughs>
tekrar uzatmasını <laughs> eski
Uzatmasını mı önerdin?
Vallahi
eski tabii tabii hemen
<laughs>
hocam.
verdik hocam.
Hocam dün akşamdan beri sallıyorlar bana. Abi diyorlar gözünü seveyim yani lütfen.
Emre, sen her koşulda yakışıyor yani.
Bu iş.
İkisi de yakışıyor.
Yok hocam ona itirazımız
Çok
Öyle de güzel olmuş.
yok hocam.
teşekkür ederim hocam. Çok sağ olasın.
Bu da çok yakışıyor. Bu da çok yakışıyor da diğeri daha güzelmiş gibi geldi bize.
Yalnız evet İbrahim. Öbürü daha mı güzel diyorsun? Onun dışındayken şu ana kadar iyi maç yönetti.
Evet.
Aydın, o pozisyona ben bakacağım sevgili Emre. Ama hakem şu ana kadar sarı kartlarda falan doğru kararlar verdi. Bu golü iptal etmeleri yerindeydi. Onu da söyleyeyim.
Peki.
Sonra ikinci devre yine
Evet doğru.
Ama ben hocam ben sizle aynı fikirdeyim.
görüşürüz.
O doğal konumunda eli hocam ya. Yani
Doğal konum. Ben öyle
Şimdi
açmadığını düşünüyorum ben de.
gördüm. Bir daha bakacağım.
hocam onu söyleyince benim kafam değişti o konuda. Doğru.
Açmadığını düşünüyorum ben de yani.
Yani